Arkadaşlar bugün yeğenimi hastaneye götüreceğim. Aşısı falan olacak. Bir de böyle gözünden rahatsız, onun için şeyler yapacağız. Yani götüreceğim, ne yazarlarsa artık. Şimdi benim kıyafetim böyle. Ben bunu değiştireyim. Yeğenimi koyayım. Nereye koyayım? Tamam koyayım. Hadi bakalım şimdi şunu kucağa. Sen orada dur, tamam mı halasının kuzusu? Şimdi orada duruyor. Ona telefonda versem iyi olur da neyse. Şimdi yeğenim yeşil giyinmiş. Ben de yeşil giyinmek istiyorum. Şöyle bir altın, yani şöyle bir altın var pantolon. Şöyle bir ceket, şöyle bir tişört. Tamam. Kıyafetlerimi koyayım. Tamam arkadaşlar. Benim hazırlığım bu kadardı. Bu arada biz Kadirli'ye gideceğiz. Şey olarak yani şunu mu taksam? Yok şunu. Bu arada biz Kadirli'ye gideceğiz. Yani Kadirli derken şu ömür yere yani ile. Şimdi arkadaşlar ben hazırım. Yok küpe takmasam mıydım? En iyisi küpe takmayayım ya, çıkar. Böyle daha güzel. Şimdi arkadaşlar telefonumu almayacağım. Evet arkadaşlar şimdi telefonumu almıyorum. Arkadaşlar bir şey alalım, hadi gidelim şimdi. Hemen. Gidiyoruz. Gittik. Evet arkadaşlar şimdi geldik hastaneye. Şimdi şuradan bir şey yapalım. Hemen. Merhaba. Bizim bir randevumuz vardı da aşı yaptıracaktık. Bir de gözünde bir rahatsızlık var. Onun için gelmiştik.
Aa, hoş geldiniz. Buyurun. Adınız Sakine'ydi değil mi? Ha, bakayım. Ha, tamam. Sakine Hanım buyurun siz geçin. Doktorumuz zaten orada.
Tamam ben gidiyorum hemen. Teşekkürler. Gel bakalım Arasçık.
Merhaba, hoş geldiniz. Şikayetiniz neydi? Galiba not aldığımıza göre şey gelmişsiniz. Göz rahatsızlığı varmış. Bir de aşı yaptıracakmışsınız. Hemen göz için biraz şeyler yazacağım. Haplar, küçük şuruplar falan yazacağım. Haberiniz olsun. Hemen seri çocukları alamıyoruz. Zaten. Siz şöyle gelin. Ben şöyle bir bakayım çocuğa. Bir bakalım. Çocuğun gözünde bir iltihaplama var. O kan düşüklüğü olduğu için. Onun için hemen şey yapalım. Çocuğa. Şöyle ben şurupları yazacağım şimdi. Siz buyurun çocuğunuzu alın.
Yeğenim peki iyi olacak mı?
Merak etmeyin, iyi olacak. Şimdi hemen şurada. Hah, tamam, siz bunu alın.
Hadi bakalım Arasçık, gidelim bakalım.
Dur ama iğne de vurulacaktı. Onu yapacak mıyız?
Hanımefendi, aşıların hepsi tam ama isterseniz bir tane yapalım. Bir tanesi eksik. Ondan sonra olmaz ama gene de yapalım isterseniz.
Tabii ki. Elbette. Yapalım. Hiçbir eksik olmasın. Şöyle ben isterseniz siz şöyle çocuğu alın.
Çiz çiz. Buyurun çocuğunuz. Çocuğun hiçbir sorunu kalmadı artık, aşıları tam. İyi günler doktor hanım.
Ve arkadaşlar ve hastaneden giderler. Evet arkadaşlar, geldik. Bebiş iyi. Aşısını falan yaptırdık. Şimdi arkadaşlar annesini bekleyeceğiz. Ben o sırada üstümü değiştireceğim. Şöyle bebişi buraya koyalım. Bebiş burada dur, tamam mı? İlaçlı sakın dokunma. İlacı var bakayım. Aferin sana. O burada durmasın. Şuraya koyayım ben onu. Ulaşamayacağın yere. Hadi bakalım. Ben üstümü değiştirip geliyorum Aras. Üstüme şunu giyeyim gene. Bunu da buraya koyayım. Evet, şimdi gidebiliriz. Annesi de gelmek üzeredir. Ya da bir arayayım. Alo Gamze. Ne yapıyorsun abla? Gelecek misin Aras almaya? Ha, tamam geleceksin. Ne zaman gelirsin? 2-3 dakikaya mı? Tamam. O, doktor hap verdi. Bir de aşısı da yapalı. Zaten hepsi yapılmış. Bir tane eksikmiş. Onu da yaptırdık. Evet. Şimdi seni bekliyoruz. O sırada bebişle oyalanayım ben o zaman. Sen gelirsin. Gelene kadar. Tamam o zaman bekliyoruz biz seni. Çabuk olun ha. Çocuk sıkılır. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yengemi aradık ve yengem 2 dakika falan sonra gelirmiş. O sırada biz bebişle oyalanalım. Kız gel bakayım sen buraya. Bıcırık. Hadi gel bakalım oynayak seninle. Hadi. Uy uy uy. <laughs> Allah hadi bakalım. Uy halasının kuzusu. Uy. Yapma halacığım yapma. Canım acıyor. İyi misin? Ay. Heh, iyisin. Uyu sen azıcık hadi. Dandini dandini dastana. Danalarla gelmiş bostana. Uyusana ya. Uykum geldi vallahi benim. Dur ayıyla oynama. Sen buraya gel bakayım. Ay, en iyisi seninle böyle oynamak. Şöyle vıcık vıcık yapak hadi. Annene gelmek üzere herhalde. Ne? Ne zaman? Ah, şükür gelebildin yenge. Uf, Gamze ya git lan. Al şu çocuğu. Vallahi beni bıktırdı ya. Yani eğlendik de aynı eğleniyor. Bunu eğleniyor. Ama gittik geldik çok usluydu. Bir de hap yazdı, bir dakika. Şu hapı. Al sen şunu. Ya da ben tutayım şunu şu an. Al sen bir şey. Bir şey tutsun hapı. Evet yenge hadi görüşürüz artık, git istersen.
Görüşürüz şekerim. Hadi bay bay, ben gidiyorum.
Allah'ım bir de gelmiş bana şekerim diyor ya. Uf, gıcık. Neyse arkadaşlar, bu video burada biter. Ben de kaçar. Hadi bay bay, görüşürüz herkese. Sonraki videoyu bekleyin. Vıy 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 vıy. Bıçık bıçık.